Watch out, here I come. On and
Selamünaleyküm beyler, hoş geldiniz hepiniz. Ulan ne oluyor lan, tut lan tut lan, yetişemedim lan, yetişemedim lan.
Watch out, here I come.
Ulan yetişemedik. Gel bakalım buraya. Dostlar abonelerle maç kasıyoruz ya. Al topu aga, al topu. Kanka topu al, Kral Baybot. Abi topu alsana ya. Topu al da gel aga, topu al da gel. Topu almıyorsunuz. İhale bize kalıyor yemin ederim ya.
Time for trouble.
Hoş geldiniz beyler. Vallahi yine yiyorduk ben olmasam da neyse.
Watch out, here I come.
Svoice, sen hep ilksin kardeşim. Zeynel, sen hep ilksin kanka, hep hep. İlklerin adamı sensin.
Watch out, here I come.
Hoş geldiniz gençler. Okuldayım bu arada. Bir sınavım vardı, okula geldim. Yayınlardan geri kalmayayım dedim. O yüzden bir geleyim dedim. Zeynel odayı az sonra açabilirsin kanka, şu an değil de. Az sonra bir bakalım, bir gelen olursa yayına. O da açar, beraber oynarız. Vallahi. Kanka ne ismi?
Time for trouble.
Gel Zeynel, olur olur. Ya şu moderatörleri biraz azaltacağım. Şu Zeynel hariç. Ondan sonra şu diğer çocuk geliyor. Şu ve Reza filan. Onlar hariç çıkartacağım herkese ya. Zeynel biz kulüp açtık kanka. Sen dedin abi kupasızları at dedin. Kupası az olanları. Sen geleceksin diye kupasızları attık kanka. Sen gelmiyorsun. Gözünü seveyim ya.
İsmimi isteyen var mı ne demek, ben onu anlamadım tam olarak da. Gençler yayın sıfır beğeni gözüküyor şu an. Niye böyle?
Brawn and
Dağıldı mı Zeynel bizim kulüp? Yazıklar olsun bunlara ya. Canları sağ olsun kanka. Bir gün yayın açmadık galiba, o yüzden oldu. Bir tek dün yayın açamadım, onda da çok hastaydım. İyileşemedim hala. Ulan öldük be, topu alacaktım.
It's time for some action. Watch out, here I come.
Bak adamlar kalenin önünde çok durdu. Adamları kale önünden atmak lazım. Dün maça gittim ya. Zeynel geliriz tamam. Gelirim.
Hey, watch it.
Kanka yaz chat'e. Zeynel başka yardımcılığı tabii vereceğim bize yani. O kadar da değil sende. Abi al topu, topu at, topu at. Topu at abiciğim ya. Atsana topu. Şaka gibisiniz. Takım şaka gibi şu an beyler.
Watch out, here I
Bak yedik. Yersin tabii adam gibi oynamazsan.
Time for trouble.
Takım kötü ya. Yine kötü takıma denk geldik. Ya da rakip mi çok güçlü, karar veremedim. Aha öldük yine. Biz öldüysek de golü yeriz büyük ihtimalle. Gençler bir ekrana çift tıklayabilir miyiz? Hoş geldiniz beyler. Az sonra abonelerle kupa kasacağız. Bak adam geldi yine bize tutturdu ya. Lan geldi yine bize tutturdu be. Kanka Colt kaç kupa az sonra bakarım. Tam hatırlamıyorum. Mustafa almış, hoş geldin. Abi on yedi saniye kaldı. Gol atmamız lazım acil. Abi al şunu. Al ileri git, gol atmamız lazım. Ya sen nereden çıktın be çocuk be. Koş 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 koş, dört saniye. Ulan anasını satayım, bir gol atın be. Ya Zeynel olur da kanka şu an olmaz. Şu an dışarıda olduğum için bilgisayara geçemiyorum.
Time for trouble.
Bilgisayar yok yani yanımda, o yüzden şey yapamıyorum. Colt kaç kupa bakalım.
Check out my guns.
Colt beş yüz on kupa kanka. Oda açacak olan varsa odasına gelirim şey yani. Beraber kupa kasabiliriz isteyen varsa.
Gençlik. Ekrana bir çift tıklayabiliyor muyuz acil? Tamamdır Zeynep'im.
Watch out, here I come.
I D vereyim kanka. Alt tire ezici yazarsan çıkar. Alt tire ezici. iki i ile. Ekrandaki isim var ya. O kanka. Aha A F K. Beleşkil. At topu at topu at. La topu at lo. Ya vaskala atıyorduk bak. Kanka tıklamadınız, nasıl tıkladınız? Sıfır beğeni gözüküyor yayın şu an ya. Yayın nasıl sıfır beğeni gözüküyor onu anlamadım yani. on bir kişiyiz. Kimse beğenmemiş ve canınız sağ olsun. Mustafa yardımlık değil de kanka gel beraber oynarız istersen, sıkıntı yok. Ha şimdi bir beğeni olduk. Vallahi bir beğeni olduk. Yakında kanalın katıl kısmı açılır ya. Bir şey. YouTube katıl. Ondan sonra süper chat filan. Yakında YouTube'dan para kazanmaya başlarız. Teşekkürler arkadaşlar. Tut topu tut. Lo topu tut lo. Abi şu an iki kişi bizim maçı izliyor. Gelin canlı yayından izleyin abi. Burada ne işiniz var? Kanka P U B G oynamıyorum ya. Oynuyorum da arada P U B G yayın yapmıyorum ama. At kanka şunu. Abi at şunu ya. Lan oğlum bu ne yapıyor? Ultiye bak. Ya bu. Allah'ını seviyorsan git başımdan. Kanka sen istek atabilirsin istersen. Aydim alt tire ezici. Top adamda mı kaldı? Uzaklaştırın. Kanka sen ekleyebilirsin kardeşim. Ee, Free Soxy. Kanka bak ekleyebilirsiniz. Buradan I D'mi göstereyim size. İki kişi istek atmış mesela, kabul edeceğim direkt. Bak I D yazıyor. Alt tire ezici iki i ile. Dostlar ekleyebilirsiniz. Kanka tamam, sen telefon yanında olunca eklersin, ben kabul ederim, sıkıntı yok. Zeynel takım kuruyor musun kardeşim? Seni bekliyorum Zeynel. Yeniden göstereyim bak burada. Alt tire ezici iki i ile. Hasan biraz daha istek atarsa engelleyeceğim şimdi Hasan'ı. Hasan'ı engelledim.
Gelebilirsiniz kanka. Gelin gelin bekliyorum. Ee, Proxy ek, kanka telefonun yanında olacak. Tamam ekleyeyim, ver I D'ni ver. Kanka seni moderatör yapamam. Neden yapamam? Normalde yaparım. Ama seni daha önce hiçbir yayında görmediğim için şimdi şu an moderatör yapamam. Kanka sen I D'ni ver ekleyeyim. Zeynel onu da biliyorum biliyor musun? Yaparsın. Ya büyük ihtimalle sen yaparsın. Şu an izleyenlerimden bir senin yapacağını düşünüyorum. Genç kanka ver ekleyeyim. F F Suvoxi Baba. F F Suvoxi Baba. Bu değil mi abi? F F Svoxi Baba. Kanka çıkmıyor I D'nin ya. Kanka P U B G şu an girmiyorum. P U B G ne P U B G'si ne diyorsun anlamadım. Zeynep sıkıntı yok. Ateşlesen de olur, ateşlemesen de olur kardeşim benim. Sıkıntı yok. Kanka I D çıkar. Herkes beni ekliyor. Sen niye ekleyemiyorsun? Alt tire ezici iki i ile. Bak ekleyin abi. I D burada. Ben mi ekleyeceğim size? Aleykümselam. Hoş geldin P U B G sevdalısı. Aleykümselam. Galatasaray Edit. Hoş geldiniz beyler. Ekrana bir çift tıklayalım dostlarım. Ekrana bir çift tık atalım. Tık tık yapalım ekrana. Tık tık. İki kere üst üste dokunsanız benim için yeterli. Zeynep takım kuracağım, bekliyorum. Svoxy anladım da kanka şu an P U B G oynamıyoruz. Seni P U B G'den ekleyemem yani kardeşim benim. Gençler oda kuracak olan var mı? Bekliyorum. Zeynel oda kuruyor musun? G S Edit. Kanka her gelene moderatör yapabilir miyim ama sence? Şöyle bir iki üç yayına gel. Chat'te aktif ol. Göreyim. Ondan sonra seni moderatör yapabilirim. Niye yapamayayım? Kanalın moderatör ihtiyacı var yani. Yetişemiyoruz. Her yayına her moderatör gelemiyor. O yüzden yapabilirim istersen.
Another day, another life saved.
Bir kişi daha gelebilir istiyorsa arkadaşlar. Bir kişi daha gelebilir. Bir kişi daha gelebilir. Mert Kilyo otuz beş bin kupa. Hoş geldin kanka. <coughs>
Time for trouble.
Hadi hazır verin başlayalım beyler. Zeynel nereye gelemiyorsun lan? Geldin ya işte odadasın. Hazır ver kanka Zeynel, başlayalım hadi. Zeynel hazır ver Zeynel.
Zeynel öyle değil kardeşim. Gece uyuyorsun falan, uykuya ihtiyacın var ya. Ben kimseye kızmam yani yayına gelmedi de. Gelemeyebilirsin. İnsanlık hali. Dünyanın en normal şeyi. Her yayına gelmek zorunda değilsin. Oyuncu kodu yanlış olamaz. Alt tire ezici. Nasıl geçsin onu kanka? Nasıl geçsin?
Watch out, here I come.
Ne?
Don't mess with the Wesley.
Lütfen mod yap lütfen. Zeynel. on iki kişi yedi şey, ne yazmış o ya? Kanka mod yapamam seni şu an. Nasıl mod yapayım? Gözünü seveyim. Daha yayına ilk defa gelmişsin. Nereye gideceğiz?
Arkadaşlar nereye gidelim <laughs> yorumlara yazın.
Nereye gideceğiz?
Too pretty for pain.
Evet ezici o. Doğrudur. I D Mo. Ne oluyor adamlar? Peki birazdan yapar mısın? Birazdan yapamam kanka. Niye yapamam? Çünkü bir iki üç yayında seni görmem lazım. iki üç yayına gelirsen moderatör tabii olabilirsin. Niye olamıyorsun? Herkes olabilir. Böyle chatte aktif olursan, yayınlara çok gelirsen olabilirsin. Gençlik, ekrana bir çift tıklayabilir miyiz acil? Çok konuşma. Gerek yok.
Let's go, come on!
Kanka ben seni üç yayında görmedim ama imkansız ötesi. Zeynep ne yengesi oğlum, dur bir ya.
<laughs>
Arkadaşımız.
Aa.
Go, go, go!
Abi bana istek at. Kanka sen istek atabilirsin istersen.
<laughs> Adımı söyleyemiyorum.
İsim gizli Zeynel, isim gizli. Bir yarım da benden diyor. Yarım ha.
Olur olur.
Adamsın Zeynel, adamsın. Seviyorum seni. Kanalın tek ve gerçek moderatörü. Abi kodu verdik ya.
Three, two, one, blast off!
Merhaba, hoş geldin. Son maç beyler.
Watch out, here I come.
Bu maçtan sonra da yapmıyorum.
Evet.
Açacağım.
No time, gotta move.
Kanka yapabilirim de şu an yapamam kimseyi.
No way! Need more energy drink. Energy levels critical.
Abicim kodumu beş kere gösterdim ya.
Go, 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 go! Three, two, one, blast off!
Arabada izliyorum kanka. Ha?
Beklesene.
Otobüsle mi gidelim? Benim arabayı al otoparktan gidelim. Merhaba beyler, hoş geldiniz. Gençlik, yayını burada kapatıyorum. Akşam açarsam görüşürüz. Akşam açabilirim büyük ihtimalle on on bir gibi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. E, yirmi dört kişi olmuş, kapatmasak mı ya? Bir beş dakika daha son oyun yapabiliriz. Son maç. Son maç atalım, öyle kapatırız. Gençlik bir ekrana çift tıklayalım ya. He?
Tamam.
Bir taşım var. Zeynel hazır ver kanka, hazır ver. Oo baskın yedik, baskın baskın yedik, baskın. Baskın yedik. Gençler ne oluyor chat? Zeynel chat'e bak Zeynel.
İki saniye.
Gençlik Rot Rotebox kim ya? Rotex. O kim? Baskın mı yedik? Aha ne oluyor lan? Kim baskın attı bize, ne oluyor? Baskını atan kim? Baskına gelenler bir yayını beğenin. Sağ olun arkadaşlar. Ya baskına gelenler bir çift tıklayın ekrana. Abicim Rotex kim? O kim? O kim?
O kim ya? Vallahi tanımıyorum. Ulan Zeynel niye öyle diyorsun millete? Baskına gelen kardeşlerim bir ekrana çift tıklayın, gözünüzü seveyim. I D ekrana veriyorum. I D ekranda beyler. Kanka Rotex kim? O kim? Vallahi merak ettim. Sağ olsun. Baskına gelmiş. Hoş gelmiş. Adamsınız. Hangi ka- kanal mı bu? YouTube kanalı mı? Zeynel niye adamları soruyoruz diyorsun lan? D C mi? Kanka D C'de ne yapıyordunuz ki? O ne oluyor? Allah baskın yedik, baskın yedik, baskın, baskın, baskın basanındır. Ne oluyor? Rotex B S. Hoş geldiniz Rotex B S ailesi, hoş geldiniz.
Every day I'm shuffling.
Bu kadar baskın yeter beyler, yayını kapatıyorum. Rotex B S'ye bak. Kabul ettim kardeşim. Rotex B S. Kanka akşam yine açacağım, gelirsiniz ya. Bakacağım, bir durun. Bekleyin bakıyorum. Abi baktım öyle bir kanal yok. Öyle bir kanal yok ki. Yazdım buraya böyle. Rotex B S. He bu.
Ya bu da yabancı ya. Yabancıyı nasıl trolleyeceğiz?
Kanka Rotex buraya baskın atmış evet.
What I keep.
Hadi beyler Rotex B S'ye baskına gidiyoruz. Rotex B S'ye baskın, koşun.
Bu servis.
Bekle, biz buna baskın açacağız. Çek bir saniye.
Bu kanal bu.
Ama benim dinlemesi lazım. Tamam, kısa. Şimdi çek. Kanalına gidiyoruz. Ne yazacağız biliyor musunuz? Bakın kanalına bir bakın. Y T Q W E R T yedi.
Yakından bak, baskın yazın.
Herkes bu kanala gidecek, tamam mı? Sonra hepimiz yazıyoruz ki ee, şey Rotex B S'nin selam var yazalım, tamam mı? Rotex B S'nin selam var. Baskına mı geliyorlar? Kim baskına geliyorlar? Kim geliyor? Kim geliyor?
Baskın basanındır.
Abi geldiler abi, ne oluyor? Beyler baskın attınız. Atıyoruz ya. Arkadaşlar bu selam var yazıyoruz. Baskın atıyoruz. Rotex B S'nin selamı var yazacağız. otuz dokuz geçe giriyoruz. Rotex B S'nin selam var. Abi baskın yiyeceğiz. Kim kim? Kim baskın atıyor? Kim? Kim lan o? Kim baskın atıyor? Dur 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 bir şey gördüm dur. Y B Brawl Stars. Siz bir buraya girin arkadaşlar.
Beyler.
otuz dokuz geçe biz buraya baskın atıyoruz.
Koşun, baskın atıyoruz, baskın.
Dur, baskın atarken baskın yemememiz lazım ama. Brawl Stars. Bekle. Biz baskın atmadık. otuz dokuz geçe biz buraya baskın atıyoruz. Aha, aha bizi izliyorlar.
Kanka baskın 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 baskın.
Aha bizi izliyorlar. Tamam çek. Şimdi bu yayına girin. otuz dokuz geçecek. Tamam, otuz dokuz geçtiğinde giriyoruz. Rotex B S. Rotex B S'nin selam var. Aha baskın yiyoruz. Aha baskın yiyoruz. Arkadaşlar baskın atarken baskın girin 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 girin. Rotex B S'nin selam var. Yazın. Görevim var. Yazın ki Rotex B S'nin selam var ama onun sesi ya.
Gençler baskına baskın mı? Baskın.
Go, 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 go!
Baskın basanındır. Gençler Allah'a emanet olun. Yayın buraya kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Akşam görüşürüz. Bize baskın atan kardeşimize de selamlar. Rotex'e. Lan bana niye baskın atıyorsun? Ne oluyor Küverza? Koşun koşun. Y B neydi o çocuğun adı? O çocuğa baskın atıyoruz. Koşun.